Merhaba, bugünkü videomuzda her an karşı karşıya olabileceğimiz siber tehditlerden bahsedeceğiz. Kötü amaçlı yazılımlar. Bunlar virüsler, solucanlar, Truva atları, keylogger'lar, casus yazılımlar ve reklam yazılımları olarak bilinir. Hepsi gizliliğinizi ihlal edebilir, bilgilerinizi çalabilir ve sisteminize zarar verebilir ya da verilerinizi silebilir ve bozabilir. Bilgisayarlarımızı ve mobil cihazlarımızı itibarlı anti-malware yazılımları kullanarak korumak son derece önemlidir. Mevcut anti-malware programları şunları içerir. Antivirüs koruması. Program sürekli olarak virüsleri izler. Bir virüs tespit ettiğinde kullanıcıyı uyarır ve virüsü karantinaya almayı veya silmeyi dener. Adware koruması. Program, bilgisayarda reklam gösteren programları sürekli olarak arar. Phishing koruması. Program, bilinen phishing web sitelerinin IP adreslerini engeller ve kullanıcıyı şüpheli siteler konusunda uyarır. Casus yazılım koruması. Program, keylogger'ları ve diğer casus yazılımları tarar. Güvenilir ve güvensiz kaynaklar. Program, kullanıcının ziyaret etmeden önce güvensiz programların kurulmaya çalıştığı veya güvensiz web siteleri hakkında kullanıcıyı uyarır. Tüm kötü amaçlı yazılımları tamamen kaldırmak için birkaç farklı program ve birden fazla tarama gerekebilir. Aynı anda yalnızca bir malware koruma programı çalıştırın. McAfee, Symantec ve Kaspersky gibi birçok itibarlı güvenlik kuruluşu, bilgisayarlar ve mobil cihazlar için kapsamlı malware koruması sunmaktadır. İnternette gezinirken karşınıza çıkabilecek kötü niyetli sahte antivirüs ürünlerine karşı dikkatli olun. Bu sahte antivirüs ürünlerinin çoğu, gerçek bir Windows uyarı penceresine benzeyen bir reklam veya pop-up gösterir. Genellikle bilgisayarın malware ile infekte olduğunu belirtir ve kullanıcıyı temizlemeye teşvik eder. Pencere içinde herhangi bir yere tıklamak aslında malware'in indirilmesine ve kurulmasına başlayabilir. Onaylanmamış veya uygun olmayan yazılım, kullanıcının bilgisayarlara kasıtsız olarak da kurduğu yazılımlarla sınırlı değildir. Kullanıcıların kurmaya amaçladığı yazılımlardan da kaynaklanabilir. Kötü niyetli olmayabilir, ancak yine de güvenlik politikasını ihlal edebilir. Bu tür uygun olmayan sistemler şirket yazılımlarıyla veya ağ hizmetleriyle çatışabilir. Kullanıcılar onaylanmamış yazılımları derhal kaldırmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.